Sayısal analiz dersinde false position veya bir başka isimleriyle doğrusal interpolasyon, regula falsi, yer değiştirme gibi değişik isimleri var. False position, yanlış konum gibi çevirebiliriz Türkçe'ye. Bize bir fonksiyon vermiş. Denkleminin köklerinden birini bu yöntemle çözdünüz demiş. Formül ispatına girmeyeceğim. Formülü yazıyorum. Biz bir değer bulacağız. Ve bu değer bir kökümüz. Yani kök nedir? Y eşittir 0. Yani fx'imizi 0 yapan değeri bulacağız. Bunun için x, a, x budur. Bu çarpma sembolüdür. Bunu yine hatırlatalım. Xa çarpı fxü eksi xü çarpı fxa bölü fxü eksi fxa. Formül budur. Şimdi bir algoritma oluşturalım. Bu formülü yazıyoruz. Sonrasında bu sınır değerlerini vereceğiz. Ve bir döngüye alacağız işlemi. Bu döngüde şöyle bir kural var. Eğer fxa ile fxm çarpımı sıfırdan küçükse xm'i, bulduğumuz xm'i xü yerine yaz. Bunlar ne demek anlayacağız. Eğer ki fxü ile fxm çarpımı sıfırdan küçükse xm değerini xa yerine yaz. Peki. Şimdi bir tablo oluşturalım. Biz xa ve xü değerlerini kullanarak xm'i bulacağız. Xa'yı başlangıçta 2, xü'yü de 3 olarak atamışız. Xa 2, xü 3. Şimdi formülü kullanalım. Xa 2 çarpı fxü, xü 3'tü. Yani f3 eksi xü 3 çarpı fxa 2 çarpı f2 bölü fxü F3 eksi F2. Burada F3'ü bulmak için fonksiyonda 3 yazacağız. Yazalım. 3 üzeri 3. Buradan 6. Bu F3 değerimiz. F2'yi yazalım. F2 değerimiz eksi 9. Şimdi yerine koyalım. 2 çarpı F3. 2 çarpı 6. 3 çarpı eksi 9 bölü F3 6 F2 eksi 9. Bu işlemleri yaparsak xm değerimiz 2.6 çıkıyormuş. Şimdi tabloda yerine koyalım. 2.6 çıktı. Şimdi kural neydi? Fxa 2 idi. Fxm 2.6 bulduk. Hayır, fxa değeri yani f2 değeri eksi 9'du. O zaman bunun işareti eksi 2 nokta fxm de f 2.6 koyacağız fonksiyona ve fxm'i bulacağız. Koyalım. Buradan eksi 1.824 çıktı. Yani eksili bir şey. O zaman bu işe yaramaz. Diğerine bakalım. X Fxü yani Ü 3'tü. F3 değerimiz 6 çıktı, pozitif. Fxm değerimiz eksi çıktı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Ha, sıfırdan küçük. Demek ki çalışıyor burası. Bunu kullanacağız. O zaman xm'i x a yerine yaz demiş. Yazalım. Bulduğumuz bu xm değerini xa yerine yazacağız. 2.6. Xü değeri aynen aşağıya inecek. Şimdi xa değerimiz 2.6, xü değerimiz 3 oldu. Şimdi yeniden xm değerini hesaplayacağız. Yapalım. Xa 2.6 2.6 çarpı fxü, ü'müz yine 3, f3 eksi xü 3 çarpı fxa 2.6 3 çarpı f 2.6 bölü neydi? Fxü eksi fxa, yani f3 eksi f 2.6 f3 eksi f 2.6. F3 değerini bulmuştuk. Farklı olan f 2.6'yı bulalım. F 2.6 değeri eksi 1.824 çıkıyormuş. Bu denklemin köküne, yani sıfıra ne kadar yaklaştığımızı gösteriyor. Biz sıfır bulmamız lazım. Şu an eksi 1.8'lerdeyiz. O zaman iterasyona, yani denemeye devam edeceğiz. Buradan ikinci iterasyonda bu bulduğumuz 1'di. Bu 2. Xm'i yeniden bulalım. 2.6 çarpı f3, yani 6 bulmuştuk. Yapıyorum. 2.6 çarpı f3 6 eksi 3 çarpı eksi 1.824 3 çarpı bölü f3 6 2.69 çıktı. Burada noktadan sonra 4 digit yazacağım. 2.69 35. Bulduğumuz XM değeri 2.6935. Şimdi fxm'e bakalım. Bu her defasında kontrol ediyoruz ve sıfıra ne kadar yaklaştığımızı, eğer sorumuzda şu kadarlık bir hatayla bulun demişse onu ne kadar yaklaştığımızı hesaplıyoruz. F 2.6935'i bulacağım. Buradan eksi 0.2328 çıktı. Bu 2.69 35. Yani eksili bir ifade. Ne? Fxm. Eksili bir ifade. O zaman XA veya XU artılı bir ifade olacak. XU artı olan burada. Yani XU neydi? 3'tü. F3 artı 6 idi. Artı çarpı eksiden eksi. O zaman XA yerine yazacağız tekrardan. Bu bulduğumuzu XA yerine yazalım. 2.6935. O zaman XÜ tekrar aşağı iner. 3. Şimdi XM'i tekrar hesaplayalım. Üçüncü bir deneme yapalım. İterasyon. XM için neydi formül? XA 2.6935 çarpı FXÜ, Ü'müz 3'tü. Yani F3 eksi XÜ 3 çarpı XA F 2.6935 bölü F Ü eksi A. Ü'müz 3'tü. A'mız 2.6935. F3 6 idi.
2.6935 burada bulduk. Eksi 0.2328. Tamam, yerine yazalım. 2.6935 çarpı 6 2.705 çıktı. 2.705. Bu bulduğumuz xm değeri, tabloya yazalım. 2.705 4 digit olsun. 2.705 1. Şimdi bu bulduğumuz değeri fxm yani köküne bakalım. Fxm 2.705'ti. Fonksiyonda yerine yazıyorum. 0. Eksi 0.025. Kökümüz 0 olmalıydı. Biz gayet güzel yaklaşık bir değer bulduk. Tabi soruda istenilen hassasiyete, bağıl hataya göre biz bunu bulacaktık. Herhangi bir şey istemediğimiz için sıfıra yaklaşık değer bulduğumuz için bu kabul edilebilir. Teşekkür ederim.